Herkese merhaba gençler. PDR ÖABT'de meslek etiği ve yasal konularla devam ediyoruz. Her sene sadece bir tane soru geliyor. Çok nadir iki tane soru sordukları bir yer burası. Meslek etiği yasal konular zor değil. Aslında çok da hakim olduğunuz, hani lisansta da çok iyi bildiğiniz yerler ama paragraf metni, işte ortaya konulan olay, bazen bilgi biraz böyle kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama asla bu bir sorudan feragat edemeyiz. Hepsini istiyoruz ve hepsini yapacağız inşallah. Şimdi gençler, meslek etiği yasal konular bir soru geliyor dedik. Önce biraz PDR hizmetlerini düşünmek lazım. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle dünya çok değişti. Ve psikolojinin başlangıcı biliyorsunuz 1879 yılı. Sonrasında psikolojinin bünyesi içerisinde farklı farklı alanlar oluşmaya başladı. İşte sosyal psikoloji özellikle İkinci Dünya Savaşı Hitler döneminde. Ondan sonra eğitim psikolojisi, gelişim öğrenme, klinik psikoloji, ruh sağlığı bozuklukları. Aslında PDR de, yani psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri de tüm bunların içerisinde yer alan başlıklardan bir tanesiydi. Sonra bu alanlar kendi içinde de uzmanlaşarak birazcık daha özerk bir noktaya geldi diyebiliriz. Bugün dünyada sosyal psikoloji diye bir bölüm de var. Klinik psikoloji diye bir bölüm de var, PDR diye bir bölüm de var. Dolayısıyla bunlar kendi özelliklerini ortaya koymuş oldular. PDR bizim için çok değerli, çok kıymetli bir alan ve ruh sağlığı alanında özellikle insanların kendilerini geliştirmeleri noktasında bize fayda sağlayan, okullarda özellikle konumlandırılan bir alan diyebiliriz. Tabii ki bazı yasal çerçevelerde hala beklenen işte kararlar var ama bunlar ilerleyen günlerde çok daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki PDR bilimsel olarak da yöntemi, ilkesi, teknikleri olan bir alan. Yani kendine has işte bir çerçevesi var ve bu çerçevelerin kesinlikle korunması gerekiyor. Biz bugün bunları anlatırken en sonda da çerçevelerden bahsediyor olacağız. Mesela bir psikolog ya da bir psikolojik danışman danışma sürecinde nelere dikkat etmeli, parayla alakalı ilişkisi ne olmalı, biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Şimdi amaç nedir? Yani PDR'nin amaçları nedir? Genel amaç şu aslında: kişinin kendine özgü ve anlamlı bir hayat sürmesine destek olmaktır. PDR'nin nihayetinde amacı kişinin kendisini tanıması, kendisiyle alakalı potansiyelini ortaya koyması, potansiyelini daha iyi bir noktaya taşıması, kendini gerçekleştirmesi, bunların hepsi PDR'deki alanlardan biri. Ve şunu da unutmamak lazım, aslında PDR alanında normal gelişime birazcık daha odaklanmak esastır. Yani normal ve sağlıklı insanlardaki atıyorum kaygı problemleri, motivasyon problemleri, çalışma problemleri, Bunlara odaklanmak birazcık daha ön plandadır. Haliyle de baktığınızda bizim için psikolojik sağlamlık dediğimiz bir kavram var. Ne demek psikolojik sağlamlık? İyi olma hali. Yani şöyle düşünün, hayatın içerisinde problemler olabilir ama bu problemlerle baş etme düzeyimiz, baş etme tarzımız, stilimiz bizim birazcık da duruşumuzu ortaya koyar. O yüzden de zaman zaman insanların yaşadığı, hani özellikle pandeminin yarattığı o etkide düşünsenize bir yorgunluk, artık hani bıktık, işte hiçbir şey yapamıyoruz falan. Psikolojik sağlamlığı birazcık örselemiş diyebiliriz. Ama PDR'nin zaten temel amaçlarından bir tanesi de insanların psikolojik sağlamlığını korumaktır diyoruz. Çok enteresan aslında bu Sigmund Freud 1900'lü yıllarda Viyana'da ilk defa psikolojik rahatsızlığı olan insanları tedavi ederken o insanlara hasta adını veriyordu. <clears throat> Çünkü Freud'un gözünde o insanların bir tanısı vardı, konversiyondu, borderline'dı, işte OKB'ydi ve o insanlar hastaydı. Ama PDR'nin alanında bu kadar psikopatolojik seviyede kişiler olmadığı için çerçevesinde orada hasta kelimesi yerine danışan kavramını kullanmak daha doğru oluyor. Çünkü özellikle Carl Roger'ın bu noktada çok önemli çalışmaları var. Dolayısıyla hasta yerine danışan kelimesi de yine etik çerçeve içerisinde kullanılan bir şeydir. Yani hastam geldi denilmez, danışan geldi denilir. Yine PDR'nin içerisinde sağaltıcı, ay önleyici, yıkılmadık, ayakta da değiliz bence, <laughs> bilmiyorum. <laughs> Dolayısıyla da PDR'nin içerisinde de tedavi edici, yani sağaltıcı hizmetler vardır. Ama esasen PDR'nin temel amacı nedir? Kişinin kendini geliştirmesi, daha iyi bir noktaya çıkarmasını sağlayan hizmetler sunmak ve yaşam problemlerini gidermeye çalışmak ve o psikolojik iyilik halini korumaktır. Şimdi bakın, PDR ile alakalı bu amaçları bilmek bizim etik çerçeveyi daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bununla alakalı son yıllarda, özellikle son 10 yılda Türkiye'de enteresan bir çatışma var. İşte psikolog, psikiyatr ilişkisi, PDR, psikolog, PDR, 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 psikiyatr. Arkadaşlar şu üç tane alan, psikiyatri, psikoloji, PDR, bunlar kardeş alanlardır. Dolayısıyla da bu alanlar her zaman dünya var olduğu sürece birbirleriyle işbirliği yapmak zorundadır. Hepimiz ruh sağlığı çalışanıyız. Dolayısıyla da bu mantıktan bakarsak hani o Twitter'da gördüğümüz çok korkunç Çatışmalar yerine daha kardeşçe, daha işbirliği, daha böyle odaklı çalışmalar ortaya konulabilir. Bence psikoloji okuyan ya da işte hayatın yani böyle bir şekilde PDR, psikoloji, psikiyatri ile ilişkisi olan insanların daha empatik, hatta empati konusunda çok iddialı, değil mi? Daha böyle koşulsuz kabule uygun insanlar olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu neden söylüyorum? Çünkü çok enteresan tartışmalar var ve bu tartışmaların içerisinde yazık yani öğrenciler birbirlerini yiyorlar. Çok kötü ifadeler. Bunlar yakışmıyor. Her zaman söylüyorum, bize yakışan her zaman ne olmaktır? Yapıcı olmak ve gerçekten işbirliği halinde davranmaktır. Çünkü etik olarak da söylemek zorundayım. Bu alanlar birbiriyle işbirliği içerisindedir. Ve aynı zamanda öğretmenlerle PDR'nin ilişkisinde de etik kaideler vardır. Nedir bunlar? Rehberlik dersinde anlattığımız sonuçta sınıf rehber öğretmenliği diye bir şey var. Yani sınıf rehber öğretmenliğinde sınıftan sorumlu öğretmen bazı konularda müşavirlik yoluyla ne yapar? Sınıfın rehberlik faaliyetlerini yürütebilir. Ama tabii ki bir psikolojik danışma gerektiren, daha kişisel sosyal rehberlik gerektiren bir durumda sınıf rehber öğretmenleri yeterli olmayacaktır. Onun yerine psikolojik danışmanların orada görev alması gerekecektir. Yani şundan bahsediyorum aslında. Kardeşim, herkes sınırını bilirse çatışma matışma olmaz. Hikaye bu. Perfect. Durum bu. Gerçekten bu yani. Şimdi genel bir giriş yaptık. Yani biz meslek etiğinde neleri konuşacağız, ne yapacağız? Şimdi biraz onlardan bahsedelim. Arkadaşlar, dünyada ruh sağlığı örgütü ve ruh sağlığı kılavuzunu yayınlayan Amerika Society falan <laughs> öyle bir şey var. Adı APA. APA. Dolayısıyla bütün dünyada ruh sağlığı bozuklukları tanısı kriterleri çerçevesi etik değerlerini çizen adamlar bu adamlar. Türkiye olarak biz de APA'yı kabul ediyoruz. Dolayısıyla da DSM-5 kılavuzunu kullanıyoruz ve bununla birlikte bize APA'nın koyduğu kriterleri yine kullanmak durumundayız. Hatta öyle ki mesela tezimi yazarken ben APA kriterlerini kullanıyorum. Çünkü neden? Sosyal bilimlerde kabul ettiğimiz etik değerler bunlar. Şimdi etik ne demek? Arkadaşlar, etik çok uç bir kelime ya. Yani şöyle söyleyeyim, herhalde hayatın içerisinde olması gereken ama çok da ulaşamadığımız bir alan. Etik demek idealize edilmiş değerler demektir ve evrenseldir.
Yani etik çerçeveden bahsederken dünyanın neresine gidersen git, her yerde aynı şekilde insanların ortaya koyduğu değerler sistemini anlamamız gerekiyor. Ahlak değişebilir bak. Ahlaki koşullar, ahlaki değerler toplumdan topluma, kültürden kültüre değişebilir ama etik değerler evrenseldir. Yani bir koşulsuz kabul kavramı varsa Türkiye'de, PDR'de, İspanya'da da böyledir, Çin'de de böyledir, Amerika'da da böyledir. Bu değişmez. O yüzden her mesleğin bazı etik altyapıları vardır. Mesela öğretmenliğin etik yasaları vardır. Psikologların vardır, PDR'nin vardır, doktorların vardır, işte ne bileyim mühendislerin vardır. Mutlaka uymamız gereken etik kaideler vardır. Peki şunu sorabilirsiniz, yani neden etik değerler var? Ne oluyor yani, biz kendi başımıza bir şey yapamıyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz. Çünkü insan doğası Freud'un da söylediği gibi saldırgan, karmaşık, biraz da çirkin. O yüzden de olmuyor yani. Biz de oturduk bütün dünya olarak vakti zamanında ta antik Yunan'dan bu yana adamlar üşenmemişler, etik değerler yazmışlar. Demişler ki neden meslek etiği olmalı? Çünkü yetersiz olan elemanları ya da alanında uzman olmayan, işte ne bileyim ya da bir şekilde hakim olmayan insanları farkında olmak ve bunları sistemden bir şekilde çıkartabilmek ve bununla birlikte aslında etik ilkelere uymayan, yani mesleğini suistimal eden insanları da bir şekilde sistemden çıkartmayı ortaya koyuyor. Mesleki rekabeti düzenlemek. Arkadaşlar rekabet olabilir ama hani futbol, çok aram yok futbolda da şey diyorlar, centilmence oynadık. Bak çok takdir ettiğim bir laftır. Çünkü neden? Kardeşim olabilir yani, tabii ki rekabet edeceğiz ama bu rekabetin de bir etik tarafı olması gerekiyor. Mesleğin idealleri vardır. Mesleki ideallerinizi koruyabilmek için etik değerlere sadık olmanız gerekir. Etik değerleri olmayan insanlar ahlaki de davranamazlar. Ve tabii ki meslek üyelerinin birbiriyle olan ilişkisi. Bakın etik bana şunu söyler. Sen bir adım attın der. O da bir adım attı. Ama senin attığın adım onun yerini işgal etmiyor olmalı. Dolayısıyla da birbirimizin hayatına zarar verici noktada durmamalıyız. Bu etik değil diyor. Etik sınırlar, hatta bakın çok sevdiğim bir yazardır Immanuel Kant, bir felsefeci aynı zamanda. Immanuel Kant'ın çok sevdiğim bir cümlesi var. Diyor ki hayatta iki şeye sonsuz inancım vardır. Bir tanesi gökteki yıldızların muazzam bir düzenle döndüğüne, ikincisi de diyor kalbimdeki ahlak yasasına.
Yani hepimizin içinde bir ahlaki temel var. Ama bazılarımız bunu kullanıyor, bazılarımız bunu kullanmıyor. Yani etik dediğimiz nokta da tam olarak burada ortaya çıkıyor. İyilik ve kötülük, erdem, değil mi? Dürüstlük, bunların hepsi etik değerler ve bir meslek sahibiyseniz bunları ortaya koymanız kesinlikle şart. Hele psikolojiyle, hele ki insanla çalışıyorsanız kesinlikle bu değerlere uymamız gerekiyor. Öbür türlü ne oluyor? Ben söyleyeyim ne olduğunu: kaos. Başka hiçbir şey değil. Şimdi gelelim artık özellikle soru gelen yere. Diyoruz ki PDR'de, meslek etiğinde hangi ilkeler var, hangi prensipler var? Biraz bunlardan bahsedelim. Birincisi yetkinlik prensibidir. Başka başka isimleri olduğu için buraya yazdım. Sınavda yeterlilik diyebilir, ehliyet diyebilir ya da sınırları belirleme diyebilir. Arkadaşlar bu aslında mesleki olarak yüksek standartları koruyabilmemiz için ortaya koyduğumuz bir etik değerdir. Yetkin olmak gerekir. Yani meslek elemanının kendi alanına hakim, alanında uzman, gerekli formasyonları, diplomalarının olması gerekir. Ama size şunu da söyleyeyim. Tabii ki neden meslek etiği var? Bazen diploma da yetmiyor. Yani mesleğini kötüye kullanan insanlar maalesef oluyor. Freud diyorum, Freud beni andı. Neydi o? Arvin Yalom. Allah uzun ömür versin. 94 yaşında. Çok üzülüyorum. Hani ölürse çok üzüleceğim çünkü. Onun bir tane kitabı var. Divan diye bir kitap. Meslek etiğinin ihlallerini muazzam anlatıyor. Muazzam anlatıyor yani. Gerçekten okumanızı tavsiye ediyorum. Divan kitabında mesela bir psikiyatrist adam geliyor mesela, onları anlatacağım birazdan size. Adam geliyor işte diyor ki benim param yok ama ben kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Adam psikiyatr. Tamam diyor, şey yapalım o zaman diyor. Sen benim adam gelen hasta da mimar. Sen benim evimi diyor dekore et. Ben de senden para almayayım diyor. Şimdi bu etik mi değil mi mesela? Gibi. Sadece çerçevelerin dışına çıkmak değil, mesleki anlamda da bilmek gerekiyor. İnanın diploma hiçbir şeye yetmiyor. Kendimizi geliştirmemiz lazım. Mezun olduğumuzdan beri ne kongreler ne işte eğitimler. Geçen şey diyordum, herhalde çalıştığım yani ve kazandığım paranın büyük çoğunluğunu eğitime harcamış olabilirim. Çünkü gerçekten bu alanda çok hakim ve çok yetkin olmanız gerekiyor. O yüzden de yetkinlik temel etik çerçevelerimizden bir tanesi. Yetkin olmak gerekiyor. Mesleki yeterlilik, uzmanlık ve tabii ki devletin koyduğu yasalara uygun bir şekilde davranmak gerekiyor diyoruz. İkincisi duyarlılık ve hoşgörü. Bakın tıp biliminde bir laf vardır. Önce zarar verme. Zarar veriyorsan yapma.
O yüzden de duyarlılık ve hoşgörü, terapötik bir ilişki kurmak danışanla, danışanın yaşamdaki haklarına, özgürlüklerine daha duyarlı olmak ve o insanlara gerçekten hoşgörülü davranıp yaşamlarına saygı duymak, yaşamın bir onuru olduğunu kabul etmek, işte bu yine PDR'nin ilkelerinden bir tanesi. Duyarlılık, hoşgörü. Yaratılan, hani Yunus Emre'nin dediği şey, yaradılanı hoş gördük, yaradandan ötürü. Yani insana saygı, hayvana saygı, her şeye saygı çok önemli. Ya benim çok etkilendiğim bir şey var. Mesela bizimkiler Orta Asya, yani bizimkiler dediğim bizim Türk <laughs> şeyleri, boyları. Orta Asya'dayken şeyde bir göl vardı, hatırlamıyorum şu an gölün adını. Gölde ellerini yıkamazlarmış. Hani suyun canı incinir falan derlermiş. Ne kadar hassas bir şey değil mi? Yani bu duyarlılıktır, bu hoşgörüdür. Tamam bu kadarını da yapalım demiyorum ama yine de insana saygı duymamız gerekiyor. Dürüstlük ya da içtenlik neyi ifade eder biliyor musunuz? Bu ilkeden anlamanız gereken soru geldiğinde de şudur: doğruluktur. Doğruluk. Yani bir psikolojik danışmanın doğru, saydam, gerçekçi, açık, şeffaf, net olması gerekir. Biz karşımızdaki insanları kandıramayız. Böyle bir hakkımız da yok. Dolayısıyla da bu önemli ve bağdaşım düzeyinin de yüksek olması gerekir. Bağdaşım ne demek? Basit anlamıyla tutarlılık demek. Yani kişinin yaptıklarıyla söylediklerinin yakın olması demektir. Bunu en çok psikolojik danışmanlar yapmalıdır. Çünkü rehberlik ve psikolojik danışmanlık okuyan insanların danışanlarıyla olan ilişkisinde açık ve şeffaf olması bir şarttır ve kendini de tanıyor olması gerekir. Yani ben kendimle daha bağdaşım düzeyini kuramadıysam bir başkasına nasıl fayda sağlarım? Bunu da düşünmek gerekiyor diyoruz. Evet, yine başka bir etik ilkemiz bireysel ve kültürel farklılıklara saygı. Arkadaşlar dünyada binlerce dil var, binlerce halk var, kültür var ve karşınıza gelen insanlar farklı farklı yapılarda insanlar olabilir. Bireysel kodlara ya da kültürel kodlara saygı duymamak bir kere yapılacak bir danışma sürecini sabote eder. Şöyle düşünün, sen diyelim ki Fenerbahçelisin, ben Beşiktaşlıyım, geldim sana. Benim tuttuğum takımı sordun, benim Beşiktaş dedim. Yüzündeki değişimi danışan görür, hisseder. Ve biz hani bir anda danışanı pislik gibi bakabilirse, ay falan İnanın bu fark edilen bir şeydir. Bazen de kültürel kodlarda yüzümüz değişir. O insanın memleketi, o insanın işte tuttuğu takım, konuştuğu dil, şivesi. Biz bunlara takılıyorsak sorun orada değil bizdedir. Çünkü ruh sağlığı alanında çalışan insanların koşulsuz kabulü, yani dili, dini, cinsiyeti, ırkı neyse artık mesleği ne olursa olsun her insana saygı duymamız ve saygı sunmamız gerektiği temel bir prensiptir. Dolayısıyla burada bir sıkıntı varsa bu kesinlikle psikolojik danışmanla alakalı bir durumdur ve mutlaka oraya müdahale edilmesi gerekir. Bir dizi vardı, isim vermeyeyim şimdi. Örtülü bir kız geliyor. Ondan sonra işte bir psikolog, psikiyatra gidiyor herhalde. Ondan sonra ve onu böyle bir rencide ediyor sözleriyle, cümleleriyle. Orada ne olması gerekiyor? Etik anlamda bakın soru gelebilir sınavda. Böyle bir olay söz konusu olduğunda hangi ilkenin ihlalidir? Bireysel ve kültürel farklılıklara saygı ilkesinin ihlalidir ya da koşulsuz saygının ihlalidir. Ve onun da ötesinde psikolojik danışmanın o süreci sonlandırıp o kişiyi de başka birine yönlendirmesi gerekir. Sağlıklı olan da budur. Soru geldiğinde de dikkat etmemiz gerekir. Başka bir şey toplumsal sorumluluk. Yani aslında rehberlik ve psikolojik danışma alanının temel sorumluluklarından bir tanesi toplumsaldır. Mesela işte İzmir'de deprem oldu, işte bütün ruh sağlığı alanında insanlar teyakkuza geçti, işte bir şeyler yapıldı, organizasyonlar yapıldı. Doğal afetler olabilir, ne bileyim Allah korusun savaşlar olabilir, olağanüstü şeyler olabilir ama pandemi olabilir. Pandemi de yine çok olağanüstü bir şey. Dolayısıyla da bu tür durumlarda bu alanda çalışan insanların yine topluma karşı da bir sorumluluğu olduğunu unutmamak lazım. Biz mesela ücretsiz seminerler yapıyoruz. Dün de benim mesela vardı online bir seminer. Yani neden? Çünkü bunu yapmak gerekiyor. Yani toplumun da farkındalık kazanması aslında çok da sağlıklı bir şey. Ve mesleki bilimsel sorumluluk dediğimiz şey bizim kendi aramızdaki bilgi paylaşımı yapıyor olmamız. Geçenlerde bir üniversite aradı. Çok hoşuma gitti. Dediler ki hocam biz üniversitede bir kulüp kurduk. Ücretsiz böyle eğitimler veriyoruz. Bilgi paylaşımı yapıyoruz. Hani siz de bize böyle ufak bir destek olur musunuz bir gün böyle hani online? Dedim olurum tabii ki, niye olmayayım? Birbirimizle bilgi paylaşımını sonsuz yapmamız gerekir. Eski tip hocalar vardı. Böyle bilgisini paylaşmayan, konuşmayan, anlatmayan, hani git kendini öğren falan diyen. Hayır, bilgi artık ortada. Önemli olan bilgiyi sahiplenebilmektir. Dolayısıyla da bu da tabii ki etik bir ilkedir diye düşünüyoruz.
Gizlilik ve gönüllülük var. Orada özellikle sınavda çıkan kısım da burası arkadaşlar. Şimdi bir tablo yapacağız. Sonrasında devam ediyor olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.